Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konsantre limonata hazırlayacağız ve buzluğa kaldıracağız. Hem önümüz bayram hem de çok sıcak bir yaz bizi bekliyor. O yüzden böyle bir hazırlık yapıp buzluğa atmakta fayda var. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifimizin yapımına öncelikle limonlarımızı temizleyerek başlıyoruz. Derin bir kasenin içerisine kaynar su alıyorum ve üzerine su ekleyerek elimizin dayanacağı bir sıcaklığa getiriyorum. Sıcak suyun içerisine bir yemek kaşığı karbonat ilave edip iyice karıştırıyorum ve karbonatı eritiyorum. Hazırlamış olduğum suyun içerisine 3 kilo limon ve 4 adet orta boy portakalı ilave edip 20-25 dakika boyunca limon ve portakalları bu suyun içerisinde bekletiyorum. 25 dakikanın sonunda daha önce hiç kullanmamış olduğum bulaşık süngerinin sert kısmı ile limon ve portakal kabuklarını iyice temizliyorum. Bakın bu şekilde temizleyeceğiz. Fakat akarsuyun altında yapmamız gerekiyor. Onu da kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Limon ve portakalları iyice ovarak yıkadıktan sonra tekrar kasenin içerisine alıyorum ve yarım çay bardağı sirke ilavesinden sonra üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum ve 15-20 dakikada bu şekilde bekletiyorum. Evet, 15 dakika sonunda meyveleri güzelce yıkadım ve süzgece aldıktan sonra bir sebze soyacağı ile derin olmayacak şekilde limon ve portakalların kabuklarını soymaya başlıyorum. Mümkün mertebe bu beyaz yerleri almamaya dikkat edelim. Zaten sebze soyacağı bu işi oldukça kolaylaştırıyor. Beyaz yerleri limonatayı acı yapar. O yüzden o bölümlere dokunmuyoruz. Evet, kabukların tamamını soyduktan sonra şu an limon ve portakalların üzerinde kalan bu kalın beyaz dokuyu almaya başlıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi oldukça kolay bir şekilde soyuluyor. Bütün meyvelere aynı işlemi yapıyorum ve hızlıca artık limonatanın yapım aşamasına geçiyorum. Kabukları da meyveleri de blenderdan geçireceğim. O yüzden portakalları ve limonları da dilimledim. Şimdi hızlıca her birini blenderdan geçiriyorum ve aynı zamanda şekerlerini de ilave ediyorum.
Rondodan öncelikle kabukları çektireceğim. Güçlü bir robotum olduğu için tek seferde çektirmeyi tercih ettim. Lütfen sizler iki seferde çektirin ki robotunuz yanmasın. Ben aynı anda kabuklara 3 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsü ile toz şekeri de ilave ediyorum ve bu şekilde tüm kabukları çektiriyorum. Çektirmiş olduğum kabukları hemen tepsiye aktarıyorum ve artık limon ve portakalların iç kısımlarını yine rondodan çektirebiliriz. 3 kilo limon ve 4 adet orta boy portakal için toplamda 6 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsü ile toz şeker kullandım. Bu oran fazla gibi gelebilir şu an size fakat konsantre bir meyve suyu yaptığımız için ve tadı suya eklendiğinde azalacağı için mutlaka şeker miktarına dikkat edelim. Daha sonrasında şeker ilave etmiyoruz çünkü. Şeker sevme oranınıza göre bu oranı biraz daha arttırabilirsiniz. Robottan çektirmiş olduğum bütün limonları bu şekilde süzgeçten geçiriyorum ve tamamen akmasını sağlıyorum ve bu işlemi yaparken 1 litre kadar su ilavesi yapıyorum. Suyu ara ara ilave edelim. Birden boşaltmayalım. Gördüğünüz gibi yoğururken alta suyunu süzdürürken ara ara su ilavesi yaptım ki bütün aroması alta orantılı bir şekilde akabilsin. Evet, limonun içerisinde sadece zar bölümleri kaldı. Gördüğünüz üzere bu bölümleri dilerseniz atabilirsiniz. Bu işlemi yaparken 1 litre su daha kullanmaya karar verdim. Toplamda içteki bu suyu akıtmak için 2 litre su kullandım. Bir miktar da kabuğunun aromasını akıtırken kullanacağım ve ara ara dediğim gibi tadını kontrol edeceğim. Sadece geriye posa ve beyaz zar kalana kadar bu işleme devam ettim. Şimdi sizlerle birlikte kabuklarını yoğurmaya başlıyorum. Kabuklarını da hamur yoğuru gibi şekerle birlikte yoğuruyorum. Daha öncesinde şekerle çektirmiştik biliyorsunuz. Bir kenarda bekliyordu ve gayet güzel sulandı. Şimdi gücümü vere vere güzelce yoğuracağım ve bütün rengini, aromasını bu şekilde çıkartacağım.
Yaklaşık 6-7 dakika boyunca yoğurdum ve rengini görüyorsunuz. Müthiş bir rengi oldu. Şimdi bu kabukları da süzgece alıyorum. Şekeri ve aroması alta aksın diye yine 1 litre su ile birlikte yoğurarak alta süzgeçten akıtıyorum. 1 litre su ile birlikte yoğurarak bütün şekeri ve aromayı elimden geldiğince alt bölüme akıttım ve bu posayı bir buzdolabı poşetine yerleştirip kek ve kurabiyelerde kullanmak üzere buzdolabına kaldırıyorum. Meyvelerin kabuğunu iyi bir şekilde yıkadığımız için istediğimiz gibi buzluğa kaldırabiliriz. Keklerde, kurabiyelerde ve pastalarda gerçekten çok güzel bir aroma kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde havasını alarak buzluk poşetine yerleştirip buzluğa kaldırdım ve sizlerle hemen süzme işlemine geçiyorum. Evet, son olarak süzme işlemine geçebiliriz. Gördüğünüz üzere meyve parçaları limonatanın içerisinde. Limonata tamamen berrak olması gerektiği için ben bu posayı da süzgecin içerisine tülbent yerleştirerek süzüyorum. Süzme işlemini tamamladım. Üzerinde gördüğünüz gibi bu şekilde posa kaldı. Şimdi tülbenti iyice sıkarak suyundan arındırıp bu posayı da buzluğa kaldırıyorum. Evet, limonatanın rengi de aroması da oldukça yoğun. Bu şekilde limonatalarımız hazır. Şimdi ben pet şişelere dolduruyorum. En küçük pet şişelerden kullandım. Sizler dilerseniz bir buzdolabı kabına da yerleştirebilirsiniz. Doldururken de belli bir boşluk bırakıyorum gördüğünüz üzere. Çünkü buz tutacak ve biraz şişelerde esneme payı olması gerekiyor. Bütün şişeleri doldurduktan sonra kapaklarını sıkı sıkı kapatıyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Limonatayı buzluktan çıkardıktan sonra pet şişenin tepe kısmını kesiyorum ve bir elma soyar gibi rahatlıkla soyuluyor gördüğünüz üzere. Ve şimdi limonatayı sürahinin içerisine bırakıyorum ve üzerine bir miktar su ilavesi yapıyorum. Ortalama 1,5 litre su ilavesi yaptım. Buzu çözüldükten sonra şöyle bir karıştırıp istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. İçeceğimiz her zaman buzlukta hazır, sıcak yaz günlerinde hemen çıkartıp bu şekilde çözdürerek tüketiyoruz. Rengi de tadı da gerçekten yerinde. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.